Geçen sana bir şey anlatmıştım ya. Çok kızdım ama aslında
Abi hesabı niye ben ödüyorum ya? Erkek o değil mi? O ödesin, bana ne?
Ya ayda bir halı sahaya gidiyorum. Ya onda laf yapmayıver.
Of, of, sürekli eski sevgilisinden bahsediyor.
Erkek kankası varmış, öyleymiş böyleymiş. Olmayacak kadar.
Türkiye'de bir oran var. İnsanlar ilişkilerinde %65 oranında red flag'le karşılaşıyorlarmış. Ama nedir bu red flag?
Yani şöyle hocam, red flag aslında Türkçe karşılığı olarak da hani kırmızı bayrak ya. Yani bu hareketi yapan bir kişi varsa karşısında bir kırmızı bayrak görüyorsan, senin hoşuna gitmeyen ya da daha doğrusu uzak durulması gereken hareketler yapan insanlara red flag insanlar. Bu hareketlere de red flag hareketler diye yorumluyorum ben. Okuduğum metinlerden kendi çıkardığım bu.
Güzel. Burada bence kendi içimizde bunu şu an kafada düşünüyorum. İkiye bölebiliriz. Yani nasıl ikiye bölebiliriz? Bir, herkesin red flag kabul ettiği. Şimdi tramvayı ikiye bölüyorlar.
Hı hı.
Büyük T, küçük T. Herkesin red flag kabul ettiği şeyler. Bir de hani herkese göre red flag olmayan ama kardeşim bu benim için red flag diyeceğimiz şeyler diye ikiye bölebiliriz. Ne düşünüyorsun?
Mantıklı. Bir de bu çok mantıklı. Ama Yasin, sen bir tanım yaparken eskiden dedin, hani eskiden kabul edip de şimdi kabul etmememiz gereken şeyler mi dedin? Bir tanım yaptın. O cümleyi bir daha söyler misin?
Tanım yapmadım.
Şey dedim, hepimizin en başta keşke fark etseydim dediği şeyler.
Keşke fark etseydim. Buraya şerh düşmek istiyorum abi. Neden?
Düş bakalım.
Senle bir ilişkiye başladık. Umarım <laughs> başlamayız bu arada.
<chuckles> Avukat olduğunuz için mi şerh düşüyorsunuz bu arada?
Evet.
<chuckles>
Diyelim ki bir hanımefendiyle bir ilişkiye başladım.
Hı hı.
6-7 ay, 8 ay, 9 ay, 1,5 yıl geçti. Sonra dedim ki ya keşke bunu daha önce fark etseydim bu özelliği. Bu da nedir? Örnek veriyorum. Çocuk sesiyle konuşuyor ara ara. Mesela hani keşke fark etseydim derken böyle bir hareketin seni rahatsız ettiğini sonradan fark ediyorsun belki.
Hı hı.
Yani burada şu soruyu soruyorum. Gerçekten bunu fark etmedin mi? Yoksa bu önceden senin için o kadar önemli bir şey değildi de artık sen zaten ilişkiyi bazı nedenlerden dolayı bitirmek istiyorsun.
Hı hı.
O yüzden bu sana red flag gibi mi geliyor? Yani bence burada çok keskin bir çizgi yok. Hani
Yani
biraz da görmek istediğimiz gibi görmüyor muyuz insanları, hayatı?
bu benim için çok güzel. Yani ben hep bunu savunuyorum zaten biliyorsun. Hayatı ve insanları görmek istediğimiz gibi görüyoruz. Benim şöyle bir söylemim var. Eğer bir ilişkiye ayrılmak için bakarsan dünyanın en iyi ilişkisi bile olsa ayrılacak bahaneler bulursun. Çok da haklı sebepler olur.
Yani binlerce red flag bulabilirsin.
Hani kimse de Kesinlikle. Eğer bir ilişkiye devam etmek için bakarsan o ilişki dünyanın en kötü ilişkisi bile olsa devam edecek binlerce sebep bulursun.
Yani bir ilişkiye devam etmek isterseniz arkadaşlar, devam etmek için yüzlerce sebebiniz var. Bitirmek isterseniz haklı veya haksız da binlerce sebebiniz var, haberiniz olsun.
Tabii. Yani bu sebeplerin hiçbiri sevgili Talha şey olmaz. Hani ulan neden bitirdin bu ilişkiyi denmez ya. Tamam hani haklısın denir. Ya da neden devam ediyorsun buna desem bile demek ki böyle sebepleri var dediğin ilişkiler olur.
Ya bir de abi Red flag'ler bizim red flag'lerimiz. Genel olarak kabul görülmüş red flag'ler de olsa, varsa böyle bir şey, benim red flag'lerim, benim ilişkim, benim kararım.
Hı hı.
Yani bundan 50 yıl önce, 30 yıl önce yaşayan annelerimiz, babalarımız gibi el alem ne der diye ilişkiyi yaşamak bana çok cesurca bir hareket gelmiyor.
Hı hı.
Tabii insanları bu şekilde ilişki yaşayan insanları da anlıyorum. Onlar için etrafımızdaki insanların red flag'leri daha önemli olabilir.
Rolleri değiştirmedik mi şu an hani?
Ama benim için öyle değil.
Şimdi benim şöyle çok sevdiğim bir sözüm var Talha. İnsan tükürdüğünü yaladığı kadar insandır.
Şöyle,
Sen bugün çok şu videoda çok tükürdüğünü yalıyorsun sanki.
hiç tükürdüğümü yalamıyorum.
Hayır çünkü ben şey demiştim, hatırlıyor musun?
Bu konu hakkındaki fikirlerim bu.
Toksik ilişkiler konusunda. Hani ben insanların ilişkisine toksik demekten imtina ederim demiştim. Sen demiştin ki toksik derim, yargılarım, örselerim de sizin ilişkinizde.
Evet.
Ama ben tam olarak senin kullandığın cümleleri kullanarak
Bak ama fark ettiysen ben şey demiyorum. Dışarıdan kimse benim ilişkime toksik diyemez demiyorum.
diyebilirler diyorsun. Ama ağlayarak günlüğünüzü yazın.
Onların problemi.
Okey.
Benim mentalitem budur. O onların problemi. Benim yanımdaki hanımefendi bunu problem etmemeli diyorum. Bir de böyle Sayın Çağrı. <laughs> Bundan sonra Sayın Çağrı diyeceğim. Sayın Çağrı bir de gelirim bu arada.
Bir daha Davos'a gelmez misin? Tamam.
Çağrıldığım her yere icabet ederim. Sayın Çağrı bir de şey var mesela. Ne vardı Yasin?
Ne var sen girdin?
Bilmiyorum ki, kendi içimde düşündüm, siz benim aklımı okuyamıyor musunuz? Bu kadar kaç bölümdür burada bölüm çekiyoruz.
Daha o noktaya gelemedik.
Ben bir şey düşündüğümde Davos Mavos dedin, kafam karıştı. Şu an sadece Recep Tayyip Erdoğan'ı düşünüyorum.
Özür dilerim. <laughs> Hepimiz sadece onu düşünüyoruz. Şimdi yaygın olan red flag'lerden başlayalım istersen Talha.
Tabii.
Özellikle geçtiğimiz videolarda da birazcık bahsettik aslında. Mesela Twitter'da da, Twitter müthiş bir red flag'ler havuzu Twitter aslında. Çok dile getiriliyor bundan kaynaklı olarak.
Peki Twitter kullanan erkek red flag midir?
Twitter kullanan erkek red flag'tir. Niye o kadar çok <laughs> ben de Twitter kullanıyorum ama
Yedim bitirdim ulan şimdi beni. <laughs> Şey var mı? Günde kaç tweet'e kadar red flag mesela?
bilmiyorum onun sayısı o kişisel oluyor işte. Hani mesela hani 3 tweet okuyup çıkıyor falansa hani okey gibi mi bilmiyorum.
O kişisel mi? Evet.
Ya Twitter kullanan insan, ben karımın Twitter kullanmasını istemem. Ben kendimin de Twitter kullanmasını çok istemiyorum. Bu sıralar çok Twitter'a girmiyorum mesela.
Ben Twitter'ı gerekli görüyorum ya. Hayatın gerçekliğinden kopukluktur abi Twitter. Kullanmak da kullanmamak da.
Twitter Allah'ın belası bir yer.
Yani şimdi şöyle, Twitter insanların baskıladığı duyguları ortaya çıkarıyor bence. Yani hani orada kendilerini çok güvende hissediyorlar galiba. Ama o kadar güvende değiller.
Twitter'ı ikiye ayırırım ben. Bir, Elon Musk'tan öncesi ve sonrası.
Red flag olarak. <laughs>
Yani o para kazanma özelliği aktif geldikten sonra millet hani anama avradıma sövsünler de ben buradan para kazanayım diyerek çok daha toksik bir hale getirdiler.
O zaman sırf 3-5 kuruş para kazanmak için kendine sövdürmek red flag'tir.
Red flag'tir. O yüzden Twitter kullanan insan red flag'tir dedim. Hani eskiden Twitter kullanan insan adam gibi adamdı.
Doğru. Peki başka yaygın red flag'lerden ne var sence?
Anneci erkek.
Abi neyse geçen bölüm bunu konuştuk ama yani
Bak bu evet ya bu noktada sen şey gibi düşünüyorsun, hani anasını babasını sevmeyen şeyi sevmez. Ben de katılıyorum, destekliyorum. Ama buradaki anneci erkek ne biliyor musun? Bir ara şey vardı ya, ne korkunçtu o tweetler. İşte kadın oğlunun pipisine krem sürüyormuş falan böyle. Ne?
kaç yaşında bu? Yani çocuğun.
Evli evli adam, evli hani.
Kendi de sürebilir. Hadi süremiyor, karısı sürsün. Ya mesela şey muhabbeti var. Videolar düşüyor ya, pasta, düğün pastasını annesine yediriyor.
Mesela red flag.
Ha ya abi o bu arada bir şey söyleyeceğim.
Red flag.
Yani çok affeder... Ne ben bunu söylersem olmaz ya.
Söyle söyle. Freud söyledi daha önce.
Yok.
Sen de söyle.
Yani kardeşim o kadarını yapan annesine ya. Yani bu bana o
Bu bana şey gelmiyor. Hani işte değer veriyorum falan gibi değil bu hani bu.
gerçekçi bir sevgi yok abi. Ya bir de seninle benim ortak bir özel günümüz olsa, örnek veriyorum, ne beraber bir iş yapıyoruz, onun birinci yılını kutluyoruz.
Hı hı.
Yani bizim ortak günümüz.
Hı hı.
Ya o gün sen onu anneni getirip benden çok annenle ilgilensen ben bile bunu problem ederim yani. Hani ortağın olarak bırak sevgisi.
Bunu problem etmeyen de red flag'tir benim için.
Düğün ulan düğün. Abi red flag konusu çok hassas, çok böyle noktasal ya.
Şu an her çat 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 kırmızı bayrak çekiyorum.
Yani sen yapıştırıyorsun.
Evet.
Ben neden bu kadar açık olamıyorum biliyor musun? 2 gün sonra böyle bir konu geçer.
Evet.
Alırlar benim görüntümü. Sen de red flag'sin.
<laughs>
O yüzden bir sonraki ilişkilerimde ve iletişimlerimde haksız duruma düşmemek için şu an red flag konusunda biraz Çağrı gibi davranıyorum.
Hı hı.
Yanar döner. Hani böyle bir hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşamasın.
Dünyanın en dobra insanı olarak haksızlığa uğradığımı düşünüyorum ama bu konuya girmeyeceğim. Peki başka red flag'ler neler var Talha? Aklına geliyor mu?
Abi sosyal hayatına beni almaması benim için red flag.
Kesinlikle katılıyorum.
Bak ilişkide sınırlar olması gerektiğine çok inanan bir insanım.
Hı hı.
Ama yani biz seninle belli bir süredir sevgiliyiz. Sen arkadaşlarınla beni tanıştırmaktan imtina ediyorsan kral ne yani, hani yanına mı yakışmıyorum?
Hı hı.
Bir şeyi düşündürür bana. Benimle gelecek düşünmüyor mu acaba?
Bununla alakalı olarak geçtiğimiz günlerde şöyle bir diyaloğa şahit oldum. Bir hanımefendi, partneri yabancı, farklı bir ülkeden ve bu konu geçmiş aralarında ve beyefendi demiş ki sen niye benim arkadaşlarımla tanışıyorsun ki? Onlar benim arkadaşlarım.
Ama abi bu Türk kültüründe bu yok.
Evet. Türk kültürü için bu hani ne alaka, hepsini bileceğim tabii ki de falan oluyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ama hani bu kültürden, o zaman şuradan şunu çıkarabiliyor muyuz? Red flag'ler kültürden kültüre de değişiyor.
Abi tabii ki değişir. İnsandan insana değişen kültürden kültüre değişmez. Belki de çok seviyordur ya. Hani benden ayrı kalamıyordur. Bilmiyorum. Belki her an yanında olayım istiyordur.
Sen yine her an yanında ol.
E tamam. Ama sosyal... Şimdi senle akşam çağırdın beni. Hadi kahve içmeye gidelim. E karım evde tek mi kalsın?
Hı hı. Evet. Kalamaz.
E yani. Bu red flag değildir ya.
Pink flag.
<laughs> Pembe bayrak. Ya şaka bir yana şöyle, bu kıskançlık derecesine gelmiş böyle problematik bir şeye geldiyse ben ayda bir halı saha maçına gidemiyorsam, ne bileyim kendi sosyal hayatım olmasına izin vermiyorsa, buna sürekli bu problem haline geliyorsa benim sosyal hayatımın olması, abi red flag midir bilmiyorum ama problemdir ya.
Bilmiyorum, problem değil midir? Arkadaşlar
Ben şunu
Az önce problem değildir dedin.
problem midir?
Şimdi problemdir diyorsun. İşin şakasıydı bir önceki söylediğin ama bu gerçekten de karıştırılıyor. Hani green flag zannedilen red flag'ler var hayatımızda.
Gerçekten karıştırılır.
Başka örnekler de verebiliriz bunun için.
Abi net bir örnek vereyim mi mesela? Kıskançlık. Sevgi ve kıskançlık birbiriyle dehşet bağdaştırılmış bir şey.
kıskançlık ve kısıtlamak birbiriyle.
Ya bu da tabii ki ama şöyle hani kısıtlamak zaten kıskançlıktan doğan bir kısıtlama. İşte
Arkadaşlarımla görüşmeme izin vermiyor ama ya beni koruyor. Erkekleri benden daha iyi tanıyor. O yüzden izin vermiyorum. İlk başta kızıyordum, sonra bana anlattı. Ben anladım.
anlamadım, manipüle edildin. Anlamakla manipüle edilmek arasında ince bir çizgi vardır, çağırabilir misin?
Ben o çizgiyi bilmiyorum. Ben bu çizgiyi senelerdir düşünüyorum.
Ben biliyorum arkadaşlar, neyle ne arasında vardı? Anlaşılmakla anlamak, anlaşılmak ve manipüle edilmek.
Anlamak.
Bütün mesele bu. Toparlayamadım, o yüzden başka bir şeye geçtim.
Bu en büyük red flag örneklerinden bir tanesi.
Kesinlikle öyledir abi.
Kıskançlık eşittir aşk olgusu.
Aynen öyle.
Sanrısı mı diyeyim hatta.
Kesinlikle red flag'tir ya.
Bir başkası hep sen suçlusun ilişkisi. Hep bir tarafın suçlu olması.
Bayılıyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bayılıyorum. En sevdiğim.
Bak şimdi şöyle abi, bu konuda mütevazı davranamayacağım.
Hep haklı mısın?
Ben genelde haklıyım.
Helal olsun lan sana.
Ya çünkü haksız olduğum tartışmaya girmem. Haksız olduğumu düşünüyorsam özür dilerim. Haklı olduğumu düşünüyorsam koskoca Talha yani, yanılacak halim yok ya.
Evet.
Tabii ki de ben haklı olacağım.
Aha. Şimdi bu aslında yıllarca yıldır yapılan bir manipülasyon. Ben bunun, genelde erkekler yapar bunu. Erkeklerin bunu bilinçli yaptığını düşünmüyorum. Ama öğretilmiş bir şey galiba bize bu. Hani böyle genetiğimizde mi var ne? Taraflardan biri, kadınlar da yapıyor ama çoğunlukla erkekler yapar. Taraflardan biri ötekini suçlar. Ve öteki sürekli o isnat edilen suçu böyle bir şey olmadığını ispatlamaya çalışır ve bir bakar ki bir ömür boyunca bu insan karşıdaki insana suçlu olmadığını ispatlamaya çalışır. Onu aldatmayacağını ispatlamaya çalışır. Güvenini işte kaybetmeyeceğini ispatlamaya çalışır. İspatlamaya çalışır da çalışır ve bir süre sonra bakar ki ulan 15 yıldır ben bu insana bir şey ispatlamaya çalışıyorum. Tabii terapiye gitmişse. Yani yoksa bir 15 yıl daha ispatlamaya çalışabilir. Bayılıyorum ben buna. Seanslarda falan karşıma çıkınca böyle çok çok hoşuma gidiyor bu. Bunu görmek, bu örüntüyü görmek çok hoşuma gidiyor.
Son 6 gündür falan. 6 gün oldu mu? 6 gündür Talha ile beraberiz.
Oldu.
Her gün beraber vakit geçiriyoruz. Hatta dün saat 12 olmadan önce yanıma gelmeye çalıştı. O gün görüşmüş olalım diye.
Aşk.
Romantik bir adamım.
Aşk.
Green flag bak mesela bu.
Net green flag bu.
Ama ben Talha'nın gözünde ışık görmüyorum. Yani evet birlikteyiz ama sanki o aslında çoktan gitmiş gibi dediğimiz bir red flag türü de var.
Ulan ben çok etkilendim.
Ya bu aslında hani ya benimle değil aslında. Yalnız kalmaktan korkuyor o karşımızdaki kişi.
Yani aslında beni değil birini istiyor. Ve hayatındaki insanın hayatında biri olmak hepimiz için kötü bir şeydir.
Korkar mısın bundan Çağrı?
Birinin birisi olmaktan mı?
Birinin herhangi birisi olmaktan.
Talha'nın sevdiğim bir sözü var. Hepimiz herhangi biriyiz.
Talha herhangi biri olmak için çok şey verdi ama. Olmaya çalışmak için.
Hadi bakalım.
Yani şöyle...
<laughs> Talha'yı bu bölüm çok tetikledik.
Oğlum ben çok tetiklendim bu bölüm gerçekten ya.
Orada. Hani o suçlanma olayı seni çok mahvetti.
Evet. Çünkü ben kendimi açıklamaya çalıştım daha önce birine. Tamam mı?
Hı hı.
Ve ben kendimi açıklamaya çalıştıkça konuyu kendime evirmişim gibi bir algıyla karşılaştım. Evet, onun için de bu süreç böyle ilerlemiş olabilir. Ama ben kendimi açıklamaya çalışmayı bilen bir insan değilim.
Hı hı.
Ben kendimi açıklamayı bilen bir insan değilim. Çünkü hayatım boyunca kimseye bir şey açıklamak zorunda değilmişim gibiydi benim için.
Hı hı.
Umurumda değildi. Sonra birisi geldi ve bazı şeylerin benim umurumda olabileceğini gösterdi. Çok okey bir durumdu benim için. Sonra suçlandığım veya ne bileyim yaptığım hataları açıklamaya çalıştım. Bu sefer her şeyi çok açıkladığım için süreci kendime evirmişim gibi bir tavırla, böyle bir söylemle karşılaştım. Ve gerçekten sudan çıkmış balık gibiydim. Yani bir şey söyleniyor benim hakkımda. O zaman hadi bir yerde de avukatlık yapalım. Bir iddia varsa savunurum kendimi. Ya da geçeyim, insanım ya. Sen benimle ilgili bir şey merak ediyorsan, bir şeyi neden yaptığımı merak ediyorsan, bunu ben sadece kendime anlatarak açıklayabilirim sana. Ama sen buna izin vermiyorsan kardeşim, ben bunu yaptığımda bana sen süreci kendine çeviriyorsun dediğinde, yani bilmiyorum, benim için çok karmaşık. Bunu bir bölüm konuşurum ben. Bölümleri de kısalttık, o yüzden buradan gideceğim. Red flag olduğumu kabul ediyorum. Ben kendimi açıklamayı seviyorum abi.
Bununla alakalı benim de söyledim ya, senelerdir aslında benim düşündüğüm bir şey bu zaman zaman. Kendini açıklamaya çalışmak ve manipülasyon. Çok ince bir çizgi mi var? Aynı şey mi? Yani bununla alakalı
Bir hadis-i şerif var.
ne?
İnnemel a'mâlu binniyat. Ameller ancak niyetlere göredir.
Ameller niyetlere göredir. Evet.
Eğer benim inandığımın doğru olduğunu bile bile aksine inandırmak için yapıyorsa açıklatmayı, bu manipülasyondur.
Ya şimdi hepsi bir manipülasyon aslında. Ama manipülasyon her zaman kötü bir şey değil. Ben bir açıklama yapıyorum ve senin baktığın yönü başka bir tarafa baktırmaya çalışıyorum. Ama bunu toksik bir şekilde değil. Bak hani ben bunu bu yüzden yaptım. İyi ya da kötü de değil. Ben bunu bu yüzden yaptım. Hani sonuçlarının ne olduğundan bağımsız ben bunu bu yüzden yaptım.
Ama işte
Bunu anlatıyor olmak bir manipülasyon mu? Manipülasyon. Ama bu bir problem mi? Bence değil. Çünkü bunu nasıl anlatacaksın ki?
bence manipülasyon değil.
Ya şöyle, manipülasyon bir yerden bir yere ittirmek ya hani.
Tamam, aynı sonuçları doğuruyor. Yani manipülasyonla bu anlattığın durum aynı sonuçları doğuruyor.
Hı hı.
Ama işte eğer manipülasyon olarak yaptıysan red flag. Eğer gerçekten o bakış açısını ona göstermek istediysen, gerçekten seni anlamasını istiyorsan, yani bu red flag değil. Abi ben sana kendimi anlatmaya çalışmadan nasıl kendimi anlatabilirim?
Hı hı.
Sen o kadar yüce bir insansan, sen bir Talha Karabacaksan ve karşındaki insan kendini anlatmadan sen onu anlayabiliyorsan, okeyim bu duruma.
Anlatamazsın. Talha Karabacak bile anlayamaz diyelim, dönelim.
Bazen.
Ama değişir.
Ne değişir?
Karşındaki kişi değişir. Yani davranışlarını düzeltir.
Değişir. Ama ona bu fırsatı verirsen.
Biraz zaman geçsin düzelir.
İşte bak.
Ama yani şimdi karşındaki o insan çocukluğunda travma da yaşamış.
Tamam değişir. Ama işte travmalarını acındırmak için kullanıyorsa abi o adam değişmez. O adam yolunu bulmuş.
İkincil kazanç.
Kesinlikle.
Bayılıyorum.
Ama burada gerçekten değişmek isteyen, bunun için çabalayan, terapiye giden bir adam varsa ona da dönüp ben senin psikolojinin sağlam olduğunu düşünmüyorum demezsin ya.
Tam onu diyecektim. Hani ilişkiyi terapi gibi gören insanlar var. Hani karşısındaki insanı iyi etmek üzerine.
Hı hı.
Aslında hani bu ama değişir düşüncesi kişinin kendisinde var.
Ya şimdi ya ben çok psikolog kimliğimle konuşmak istemiyorum fakat hani bu zaten çok derin bir konu.
Karşısında var mı?
Hani orada iyileştirmeye çalıştığı kim? Karşısındaki ama özne o. Onun arkasında ne var? Çünkü onu iyileştiriyor, sonrasında başka biri geliyor. Onu iyileştiriyor, başka biri geliyor. Kimi iyileştirmeye çalışıyorsun sen?
Kendimizi mi?
Ya da ebeveynlerinden birini mi?
Annemizi mi? Babamızı mı?
Ya da dışarıdan sevdiğin, kaybettiğin birini mi mesela?
Eski sevgilini mi?
Mesela belki de.
Beni birini... Bir ilişkide hiç kendini başkasının yerine koyulduğunu gördün mü? Yani karşındaki kişi sanki seni sen olduğun için değil de başkasına ait vasıfları sana yüklemeye çalıştığını hissettin mi hiç?
Hissetmedim. Yaptılarsa da helal olsun, iyi yapmışlar, ben hissetmemişim hani.
Çok iyi yapmışlar değil mi? Peki red flag midir?
Başkasına ait özellikleri red flag tabii canım.
Sana yüklüyor.
Bu ben bak bazı şeyler zaten
Değil mi? Red flag. Mesela bu bende buna şek ve şüphe yok yani hani.
hani ben eğer bunu şimdi burada şey var hani olumsuz anlamda bak o da zaten böyle yapmıştı.
Heh.
Bu üçüncü bir kişi var o zaman bu ilişkide. Ben senin eski sevgilinin hayaletiyle yaşamak istemiyorum.
Kesinlikle öyle.
Ya ben bu yüzden Beren Saat'e çok kızıyorum.
Abi ölmüş o adam, aynı şey değil.
Allah rahmet eylesin.
Ben de ona problem.
Giderim yıl dönümünde mezarına.
Tamam, ben de onu problem haline getirmezdim ya.
Bir şey diyemem. Beren Saat'le özel olarak konuşuruz.
Abi ölüyü de kıskanmayalım ya.
Kıskanmak değil mesele. Ayrı bir mesele.
Bilmiyorum. Ama ben şu var yani hani senin dediğin gibi bir tartışma esnasında ben zaten bunu daha önce yaşamıştım. Kral yaşamadıklarını ne yapacağız? Hiç bunu ilk defa yaşıyorum demiyorsun ama. Dediğine de inanmıyorum zaten de. Hani <laughs>
<laughs> Yani bu
ya bunun bir tık üstü nedir biliyor musun? Hani seks yaparken sana başka bir isimle seslenilmesi falan yani.
korkunç.
Bunu yaşasan
Peki bunu yaşayan izleyicilerimiz varsa
bunu lütfen yorumlara yazın. Yani ben isterim ki kendi isminizle yazın. Bu olayları bana kendi isminizle anlatın. Ama istemiyorsanız şöyle sıfır takipçili bir Instagram hesabı olur, YouTube profili olur. Herhangi bir şeyle bu durumları anlatın lütfen. Müsait bir bölümde bunları konuşalım yani.
Özellikle YouTube'dan yazılması beni çok motive ediyor biliyor musun?
Ben yani bunu yaşayan hanımefendilerin Instagram DM'den anlat...
Ya da beyefendilerin.
Ha pardon, ben başka bir şey değilim.
Ya da beyefendilerin.
Şu arkadaki kırmızının tonunu arttırabiliyor muyuz?
Beyefendiler YouTube yorumlara yazsın.
<laughs> Evet.
Bu arada şaka yapıyorum. Karım böyle şeylere çok kızar, bana DM atmayın.
Şimdi red flag'lerden konuştuk. Green flag'ler ayrı bir konu bence ama çok kısa. Senin en sevdiğin green flag nedir? Söyler misin bana?
Abi her dediğimi yapması ya.
<laughs> Kırmızının tonu artıyor. Hadi.
Kardeşim cennete giremeyeceksen cehennemi hak edeceksin. Green flag olamıyorsam red flag'liği hak ederim gibi bir algım var.
Hadi bakalım.
Yok, şaka yapıyorum. Benim için en net red flag ne biliyor musun? Çok özür dilerim. En net green flag ne biliyor musun?
Dili varmıyor.
Yok yani green flag bilmemiş, bilmiyor ki ne yapsın. Benim için en net green flag anlamaya çalışması abi.
Güzel.
Basit bir olaydan bile bahsederken merak etmesi ya. Hani bu tabii ruh hastası gibi kıskançlık derecesinde bir şeyden bahsetmiyorum. Çok basic bir şey istiyorum ya. Merak edilmek.
Hı hı.
Anlat. Yani zaten bence ilişki en basit şeylerin bile anlatılırken keyif aldığın. Yani sen bana anlatsan abi Çağrı burada dinlemeyeyim dediğim şeyin o anlattığında benim için mükemmel bir hikaye gibi gelmesi.
Hı hı.
Benim de böyle saçma sapan olayları içimde kalan, bunu anlatmaya utandığım olayları bile ona anlattığımda beni dinlemesi ya. Bayılıyorum. Hani benim için en net green flag budur.
En net green flag'in bende var biliyor musun? Çok ilginç.
Çağrı tipim değilsin ya.
Aa, deneyelim bunu.
Vallahi değilsin.
Arkadaşlar.
Ben de söyleyebilir miyim Yasin'im? En net green flag'im yani en sevdiğim green flag'im pardon. Açık iletişim. Beni baştan çıkarıyor açık iletişim.
Ya mesela açık iletişim. Dün gece başka biriyle birlikte olmuş gelmiş. Dün başkasıylaydım helal et falan. Açık mı?
Yani şöyle iletişim açık. Sonrasında olacaklar da açık ama hani
<laughs> Peki açık iletişim green flag'tir de açık ilişki?
açık ilişki taraflar tamamsa o da green flag'tir, ona yani bir sıkıntı yok.
Abi bu çocuktan olmaz ya.
İlişki dediğimiz şey bir sözleşmedir zaten.
Açık ilişki green flag dedi.
<laughs> Korkunç bir dış ses.
Oğlum sen Sivaslısın lan. <laughs> Açık ilişki ne lan?
Arkadaşlar ben <laughs> niye oğlum size dostu tuttu işte Sivas'ta da öyle diyorlar.
<laughs> Dost mu?
Dost tuttu kendine hani.
Dost dost diye nicesine saralım.
Peki bölümü kapatırken, yavaş yavaş bölümü kapatırken bir mottomuz olsun bu bölümde de.
Evet Yasin'im.
Şimdi ben burada girmek istiyorum arkadaşlar bölümü kapatmadan birkaç tane
Bir motto verecektik.
Motto. Hadi hadi gir be o zaman
Hadi hadi.
<laughs> ya
sen madem öyle.
Hadi.
Ne gireceksin çok merak ettim.
özür dilerim ama çatladım kaç saattir burada, merak ediyorum, soramadım. Birkaç tane durum var. Ben şimdi sizlere bunu hızlı hızlı soracağım, bu durumları. Siz de red mi green mi onu söyleyeceksiniz bana.
Hı hı.
Güzel.
Bayılırım.
Ama <laughs> hayır.
Aynı cevabı verirsek ödül var mı?
Şey kalp çıkacak ortadan değil mi aynı zamanda?
Ama düşünmek yok.
Peki mesela şey.
Direkt cevap vereceksin.
Tamam.
Tamam. Mesela ben red, Çağrı green derse ortada kavga edeceğiz. Kim döverse o mu doğru?
<laughs> Yok.
Öyle bir konseptimiz var mı?
Kim doğru kim yanlış diye bir şey yok arkadaşlar.
Yok.
Bu redler greenler kişilere göre değişir.
He doğru. O zaman anlat. Anlat bakalım.
Hiç konuştuğumuzda dinlememiş ki.
O zaman çok hızlı başlıyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Bana saçını şu renge boyat dedi.
Green flag.
Green flag. <laughs>
Her yere benimle geliyor.
Green flag.
Red flag.
Ailesiyle çok içli dışlı.
Bunu konuştuk. Red.
Red.
<laughs> Tamam, temas bağımlısı.
Green.
Green flag.
Green flag.
Çok sosyal.
<laughs> Pembe var mı arada bir renk yani? Çünkü o çok tehlikeli bir yere de gidebilir.
Pembe varsa pembe olur.
Ama tek bir cevap vermem gerekiyorsa asosyal olmasından daha iyidir.
Green.
Green flag.
Green flag.
Çok asosyal.
Red flag.
Green flag.
Tamam.
Fark etmez.
Yaptığım yemekleri yemiyor.
Net red flag. İyi yemek yaparım çünkü yani.
Sonrasında kalkıp kendi <laughs> yapıyorsa fark etmez benim için green flag ama hani hem şey yapmıyor, kendi de yapmıyor, sadece eleştiriyorsa red flag.
Bu kadardı sorularım. Teşekkür ederim.
Güzeldi.
Çok teşekkür ederim. İyi sorularmış, evet.
Soruların için çok teşekkür ederim bu arada. Soruları beğendim. Aferin.
Genelde yaptığımız yemekleri yiyorlar elhamdülillah.
Gelecek vaat ediyorsun.
<laughs> Teşekkürler ya.
<laughs>
Sağ olun.
O zaman motto.
O zaman bizim mottomuz mu? Bayrakları çıkarın şampiyonluk yakın mı <laughs> diyelim, ne diyelim?
Red red diye nice nicesine sarıldım.
Sarıldım. Benim...
Mikrofonum kapalıymış.
<laughs>
Şimdi de açtım. <laughs>
İyi, güzel. O zaman
Gidiyorum.
Gir.
gir bakalım.
Red red diye flek fleklere sarıldım. Benim sadık yerim kara toprakmış.
Black flag'miş meğerse.
Red miymiş?
Black.
Black?
Sadık yani. Black flag.
Siyah mı oluyor?
Ha. Kara toprak demek.
Ama toprak rengi de var.
Ama kara.
Toprak rengini niye dinlemiyorsun?
Kara toprak.
Sen greensin, ben red miyim? Neydi lan o şey vardı ya sen...
Sen şeysin de ben şey miyim? Hadi gidelim ya.
Sen öyle bir şiir yok. <laughs> Sen şeysin.